Mucize içeceğimle karşınızdayım. Hayatımı o kadar kaliteli hale getirdi ki kendisine her zaman minnettarım, her zaman iyi ki diyorum. Hayatımı gerçekten çok güzel, pozitif bir şekilde değiştirdi. Peki bunun nedeni neden? Çünkü benim vücudumdaki kandidayı uyutmaya, normal fonksiyonlarına getirmeyi bu içecek sayesinde başardım. Bu içeceğin içerisinde neler var? Çoklu lif destekleri, çoklu antioksidanlar, çoklu vitamin ve mineral destekleri bulunmakta. Bunlar yüzde yüz doğal, yüzde yüz sadece insanların içebileceği, e, çok güzel destekler. Nasıl bunlara ulaşabilirim diyorsanız bana mesaj atıp kişisel plan istemeniz lazım. Çünkü bu içecek bana özel, sana özel de senin metabolizmana, senin sağlık sorunlarına, senin günlük yaşantına göre bir plan ayarlıyorum. O plan doğrultusunda da sadece bir bardak, bir karışım içecek içiyorsun ve hayatını çok daha kaliteli hale getiriyorsun.